Doğru duydun anne. Nikah tarihine kadar taşınacağım.
Neden peki oğlum?
Lütfen anne. Yani neden bekleyeyim ki? Üstelik evlendiğimde babam onlarla yaşamamızı istiyor. Zavallı adam kendini çok yalnız hissediyor olmalı.
Yapma oğlum, neden orada yaşaman gerektiğini hala anlayamıyorum. Bak, orada asla mutlu olamazsın, sana yemin ediyorum.
Ah, anne, anne. Camila ile bu gece bunları konuştuk. Nedenlerimi ona açıkladım ve beni anladı. İstediğim yerde yaşamaya hazır olduğunu söyledi. Yani hazır ol anne. Çünkü oraya taşınmam artık an meselesi.
Senden tek bir şey istiyorum oğlum. Camilla'yı sadece sevmen yeterli değil. Ona saygı da göstermelisin. Ve oradakiler de saygı göstermeli.
Biliyorum anne. Camila ne de olsa yakında benim eşim olacak.
Evet, ama aynı zamanda en iyi dostum Agustina'nın da kızı. Hı? O kızla sorun yaşamanı kesinlikle istemiyorum.
Evet tamam anladım. Neden her zaman her şeye kuşkucu yaklaşıyorsun?
Her şeye değil oğlum, sadece bazı şeylere. Çenikua bu akşam buradaydı.
Ha sahi mi? <laughs> Ne istiyormuş? Bu eve gelmesinin yasak olduğunu bilmiyor mu anne?
Seni görmek istedi oğlum. Onu ziyarete gittiğinde bir şey unuttuğunu söyledi.
Hayır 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 anne, dur biraz tamam mı? Çanikua'yı ziyarete gitmedim. Camila ve Bayan Agustina'yı tehdit ettiği zaman onunla konuşmaya gitmiştim ama onu başka türlü ziyarete gitmedim.
Senden tek istediğim şey Camilla'ya saygı duyman. Onun iyi bir kız olduğunu sakın unutma. Onu sevmeni istiyorum. O da annesi gibi iyi kalpli ve aldatılmayı hak etmiyor. Çünkü yeterince acı çekti.
Bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırakın!
Yeni hayatına uyum sağlama süreci mükemmel gidiyordu. Küçük bir ayrıntıyı gözden kaçırdığımızı fark edene kadar. Onun kan grubu.
Kan grubuyla ne alakası var?
Aslında Analia'nın polisteki dosyasını pek dikkatli okumamışız. Dosyada onun kan grubu da yazılıydı ve diğerleriyle uyuşmuyordu. Roberto ile benim yardım ettiğim kadının kan grubu değildi. Roberto ve ben bunu çok geç fark ettik Mauricio. Onu Ana Rivera sandık.
Ah, durun durun. Bir yanlışlık olmalı. Çünkü bir çocuk bile kan grubu uyuşmayan birinin aynı kişi olmayacağını bilir. Bu çocukça bir şey değil mi? Öyleyse Ana Rivera aslında Analia değilse o zaman kim?
Lütfen söyle. Hadi. Kurtardığınız bu kadın kim? Söyleyin. Eğer Analía değilse...
Tahmin edemiyor musun?
Hayır. Sakın olduğunu söylemeyin. Hayır, yani inanmamı istediğiniz şey
Hadi otur.
Tamam, sakin olun.
imkansız.
Hadi otur.
Sen iyi misin?
Biraz
Tamam, sakin.
Hayır.
su getirmemi ister misin?
Oturun, oturun lütfen. Lütfen oturun.
Hayır, hayır,
Sakin ol canım,
Oturur musunuz?
hiçbir şey istemiyorum.
sakin ol.
Hayır, hepiniz yalan söylüyorsunuz. İmkansız. İmkansız bir şeye inanmamı istiyorsunuz değil mi?
Mauricio, sakin ol.
Hayır.
Sana açıklamaya çalıştılar. Tanıdığın Ana ile hapisteki Ana aynı kişi değil. Çünkü Analia'nın kan grubuyla onunki uyuşmuyor. Bu yüzden aynı kişi olamazlar. Onlar aynı kişi değil Mauricio. Ana başka bir kadın. O değil.
Hayır. Bu bir yalan. Söylediklerinizin hiçbiri doğru olamaz, tamam mı?
Söylediğimiz gibi Ana aslında...
Kapa çeneni. Bunu söyleme. Kapa çeneni.
Mauricio!
Sanırım şoka girdi. Onu durdurmalıyız.
Mauricio! Mauricio!
Hayır, bu olamaz. Mariana öldü. Bu mümkün değil.
Tamam.
Hayır, bu bir yalan. Yalan.
Tamam, sakin olun.
Yalan söylüyorsunuz.
Sakin olun lütfen.
Rahat bırakın beni.
Lütfen bakın.
Bütün
Mauricio!
Ama lütfen.
bunlar bir yalan.
Tamam.
Rahat bırak beni.
Lütfen durun.
Yalan. Bunların hepsi
Sakin
Durun dedim.
yalan.
ol.
Mauricio,
Tamam.
Rahat bırakın.
Tanrı aşkına!
Tamam.
Rahat
Tamam.
Tutun onu.
Mauricio lütfen!
bırakın.
Mauricio!
Bu bir yalan. Mariana öldü. Beni rahat bırakın.
Mauricio, Mauricio lütfen dur.
Mauricio, Tanrı aşkına nereye gidiyorsun? Mauricio buraya gel!
Şimdi ne yapacağız doktor?
Aklını kaçırmış gibi. Bu şekilde yola çıkarsa kaza yapabilir. Onu geri getirmek zorundayız.
Peşinden gidebilirim ben.
Hayır hayır, şu anda çok öfkeli. Ne yapacağı belli olmaz.
Ah, Tanrı aşkına biz onunla yıllardır arkadaşız. Onu sakinleştirmesini bilirim.
Yalnız gitmesine izin vereceğiz.
Evet, bizi görecek olursa daha da kızabilir. Isabel onun arkadaşı. Dediğini yapıp onu geri getirecektir.
Bu olamaz. Mariana öldü. Bu mümkün değil. Mariana çoktan öldü. Mariana çoktan öldü.
Bırakın beni! Size bırakın dedim!
Sakin ol. Sakin ol.
Bırakın!
Enerjini biraz da olacaklara sakla.
Bırakın beni! Bırakın beni!
Sakin ol dedim. Dur.
Ne istiyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz?
Senden istediğimiz biraz saygı. Burada emirleri ben veririm. Burada kanun benim. Bu yüzden gardiyanlara ve müdüre güvenmezsen iyi olur. Yaşayıp yaşamayacağına sadece ben karar veririm. Ayrıca nasıl bir hayat yaşayacağına da.
Ne seninle ne de başkasıyla problem yaşamak istiyorum.
Gerçekten mi? Ama artık çok geç. Çünkü yeterince probleme yol açtın. Senin yüzünden beni ceza hücresine kapattılar. Şuna bak. Oradaki farelerin yaptığı şeye bak. Şuna bak.
Ama bunu sen istedin çünkü kavgayı sen başlattın.
Evet ve şimdi de kavgayı bitirecek olan benim. Bırakın onu.
Ama Rogelia.
Size bırakın dedim.
Bırakın beni.
İşte. Bununla kendini savun. Dövüş.
Seninle dövüşmek istemiyorum.
Öyle mi? Ama ben istiyorum. Çünkü bir korkak gibi öleceksin canım.
Bırakın beni!
Kes sesini ve dövüş sürtük.
İhtiyar, burada tek başına ne yapıyorsun?
<laughs> Düşünüyordum ve gelmeni bekliyordum. Adriana'yı görebildin mi?
Hayır, gidecektim ama Isabel'i aradım ve uyuduğunu söyleyince o işi yarına bıraktım.
Orada ne var?
Masamdaki eşyaları topladım. Yarın istifamı vereceğim.
Ne dedin? Daniel, şu anda istifa edemezsin. İşleri yarıda bırakıp gidemezsin. Hayır.
Bunun işlerle ilgisi yok Ernesto. Gerçekten ama merak etme. Yerime geçecek güvenilir birini bulacağım. Bilmem, belki de Mauricio bu iş için uygundur, ne dersin?
Şüphem yok ama seni tercih ederim. Beni terk etme Daniel. İşleri yarıda bırak.
Artık bıktım ihtiyar, bıktım. Zamana ihtiyacım var. Biraz uzaklaşmaya. Hepsinden öte Adriana'dan uzaklaşmalıyım.
Kendini sorumlu tuttuğunu biliyorum. Mariana'ya ihanet ettiğini sanıyorsun. Ama hiç öyle değil. Cennetten bakıp senin hatan değildi dediğini biliyorum. Evet biliyorum, mutlaka.
Evet, bu benim hatamdı. Adri'yi o acılardan korumam gerekirdi.
Daniel oğlum.
İhtiyar, ben ciddiyim. Kararımı çoktan verdim. Buradan gideceğim. Ama yerime Mauricio'nun geçmesini sağlayacağım. Benim yerime o geçsin.
Mauricio!
Lütfen beni yalnız bırak.
Mauricio, Tanrı aşkına.
Mariana işte burada öldü. Arabası burada yandı. Evet, tam burada.
Kaç kez buraya gelip çiçek bıraktığımı bilemezsin Mauricio.
Benim için ne kadar önemliydi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Benim de en iyi arkadaşımdı. Hepimiz onun için çok ağladık. Ama orada Mariana yerine bir başkasının gömülü olduğunu hiç düşünemezdik.
Hayır.
Mauricio, biz Analia'yı gömdük. Analia o kazada onun yanındaydı.
Yeter.
Mariana yaşıyor Mauricio. Mariana yaşıyor, duyuyor musun?
İşte bu imkansız.
Mauricio, istersen bir mucize de, yeni bir fırsat de, istediğin adı verebilirsin. Ama gerçek bu ve bundan kaçamayız. Mariana hala yaşıyor. Yüzü bir başkasının olsa da. Analia'nın yüzüne sahip. Mauricio, duygularını çok iyi anlıyorum. Seni anlıyorum. Bence Armando'nun evine geri dönmeliyiz. Sana orada bir sakinleştirici verebilir.
Hayır, sakinleştiriciye ihtiyacım yok. Beni eve bırak yeter.
Mauricio, bence bu gece yalnız kalmamalısın. En azından sakinleşene kadar. Neden benim evime gelmiyorsun? Benim kanepede yatabilirsin.
Hayır, hayır. İstemem.
Mauricio, gece bende kalırsan kendimi daha iyi hissedeceğim. Üstelik Adriana da şu anda bende kalıyor. Uyandığında seni görürse çok sevinecektir. Ne diyorsun? Hadi lütfen.
Tamam, peki.
<laughs> Söz veriyorum, her şey yoluna girecek. Söz veriyorum. Yağmur başlamadan gitsek iyi olacak, hadi. Hadi.